Merhaba arkadaşlar, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Xanax tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Xanax beyindeki kimyasal aktiviteyi etkileyerek uykuyu getirir, kaygıyı ve endişeyi azaltır. Xanax tabletler yalnızca şiddetli kaygının ve endişenin tedavisinde kullanılır. Xanax'ın olası yan etkileri çok nadir olarak Xanax kullanımı ciddi davranışsal veya psikiyatrik etkilere neden olabilir. Bu davranışlar tedirginlik, huzursuzluk, saldırganlık, uyarılara karşı aşırı duyarlı olma durumu, şiddetli öfke, yanlış inanışlar, kabus ve olmayan şeyleri duyma, halüsinasyon ve diğer uygunsuz davranış, ani hırıltı, yutkunma ya da nefes almada zorluk, göz kapaklarının, yüzün veya dudakların şişmesi, döküntü veya kaşıntı, bunların hepsi ciddi yan etkilerdir. Xanax'ın çok yaygın yan etkileri ise depresyon, sakin olamama hali, uyku hali, denge bozukluğu, hafıza bozukluğu, baş dönmesi, baş ağrısı, kabızlık, yorgunluk, ağız kuruluğudur. Xanax'ın yaygın olmayan yan etkileri ise iştah azalması, zihin karışıklığı durumu, libido artışı, anksiyete, uykusuzluk, denge problemleri, titreme, bulanık görme, dermatit, hasta hissetme, bulantı, kilo değişimi. Xanax'ın yaygın olmayan yan etkileri ise unutkanlık, adet düzensizliği, heyecanlı veya kızgın hissetme, idrar kaçırma, güçsüzlük veya kas spazmlarıdır. Xanax nasıl kullanılır? Doktorunuz size ne zaman ve kaç adet tablet almanız gerektiğini söyleyecektir. Emin değilseniz doktorunuz ve eczacınıza danışınız. Tabletlerinizi alkollü bir içecekle almayınız. Xanax genellikle günde üç defa bir adet sıfır nokta yirmi beş miligram veya üç kere sıfır nokta beş miligram tablet alarak başlanır. Bir doz kademeli olarak gün boyunca bölünmüş dozlar halinde günde toplam üç miligrama kadar çıkınabilir. Uygulama yolu ve metodu ise Xanax ağızdan alınır. Tabletleri parçalamadan ve çiğnemeden bir bardak su ile yutunuz. Bu tür videoları izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.